Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aşağıdakileri bir göster Mustafa'cığım tekrar. Evet, şimdi aşağıdakiler papirus. Bunları kaynattık. Kül suyu, kireç suyu, yani kireç kaymağı, kül kaymağı, çamaşır sodasıyla kaynattık. Kaynattıktan sonra yaklaşık 1 saat dedik. Yani bunun dövülmüşlüğü şimdi aslında tam değil. Yani bu ortalama 6 saat, 7 saat dövmek lazım. Ama hani bizim yaptığımız tekniklerle kağıt yapılabilir mi papirüsten? Papirüs bitkisinden. Onu göstermek için. Şimdi yapıyoruz bakın. Suya koyduk dövdüğümüzü. Ondan sonra adam akıllı suya karıştırdık. Karıştırdıktan sonra hemen şuradan kağıdımızı çekelim. Yani bu şimdi hattatların çok tercih edeceği bir kağıt şu haliyle olmaz, kalın gelebilir. Ama 6 saat, 7 saat, 10 saat bu dövülmüş olsa emin olun çok hoş bir kağıt olacak. Ve muhtemelen yeşile çalan bir sarı çıkacak kağıt. Yani kendinden de renkli olmuş olacak. O da muhtemelen kağıda çok daha güzel bir lezzet, bir görüntü katacak diye düşünüyorum. Şimdi hemen bezimizi serelim üstüne. Bir tane alalım, ütüleyelim. Bir tane sünger alabilir miyim arkadaşlar?
Şurada şeyin üzerinde ben göstereyim.
Ütüyü takar mısınız?
Taktım.
Taktım. Fazla suyunu alıyorum. Şimdi kağıdımızı aldık, kuruttuk. Sese bak. Güce, mukavemete bak. Ne kadar güçlü ve ne kadar ince. Bu kadar ince olmasına rağmen. Şimdi ne kadar yakından çekebiliyorsan o kadar yakından çek. Yani bak neredeyse şeffaf denilecek kadar ince yapmamıza rağmen güç mükemmel. Bir de şurada, bir de şöyle çek. Gördüğünüz gibi parlak da oldu. Evet. Yani papirüs bitkisinden kağıt bu şekilde yapıldığını ispatlamış, kanıtlamış olduk. Herkesle görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.